kırk beşinci mektup. Bu mektup yine Nakip Seyyid Şeyh Feride rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Kendine teşekkür etmekte ve insanın muhtaç yaratıldığını, Ramazan-ı Şerif'i, orucu ve namazı bildirmektedir. Allahü Teala sizi çok kıymetli olan dedelerinizin yolundan ayırmasın. Sonu pişmanlık olan işlere karıştırmasın. Amin. Allahü Teala'yı sevenler Allahü Teala ile beraberdir. Çünkü hadis-i şerifte insan sevdiği kimseyle beraberdir buyuruldu. İnsanın aslı ruhudur. Ruhun bedenle birleşmesi Allahü Teala ile olmasına biraz mani olmuştur. Bedenden ayrılıp bu karanlık yerden kurtulunca Rabbi ile beraber ona yakîn olur. Bunun için ölüm sevgiliyi sevgiliye kavuşturan bir köprüdür buyuruldu. Ankebut suresinin Allahü Teala'ya kavuşmak isteyene o vakt elbette gelmektedir mealindeki beşinci ayeti onun aşıklarına teselli olmaktadır. Fakat büyüklerin huzuru, sohbetiyle şereflenmeyen zavallıların hali haraptır. Büyüklerin ruhlarından istifade edebilmek için de şartlar vardır. Herkes bu şartları yerine getiremez. Bütün nimetlerin sahibi olan Allahü Teala'ya hamdolsun ki bu korkunç hadise ve başımıza gelen vahşice hücumlar karşısında kimsesi olmayan bu fakirlerin imdadına yine din ve dünyanın efendisinin sallallahu aleyhi ve sellem ehli beyti yetişmektedir. Bu suretle büyüklerin yolu bozulmaktan kurtuldu. Feyizleri kesilmekten korundu. Evet, bu mübarek yol memlekette gizli kalmış ve yolcuları hemen yok gibi olmuştu. Ehli Beyt'in açtığı yol olduğundan tamirinin, temizlenmesinin de Ehli Beyt tarafından yapılması yakışırdı. Başkalarına ihtiyacı olmaması lazım idi. Ehli Beyt'in bu hizmetine şükretmek bu fakirlere lazım olduğu gibi bu devlete şükretmek onlara da lazımdır. İnsanların batını cem etmesi, kalbini, ruhunu toparlayıp Allahü Teala'dan başka hiçbir şeye bağlanmaması lazım olduğu gibi zahirde birleşmek, yardımlaşmak da lazımdır. Hatta bu topluluk, beraberlik daha önce lazımdır. Çünkü bütün mahluklar içinde en muhtaç olan insandır.
İnsanların çok muhtaç olmasına sebep insanda her şey bulunduğu içindir. Bunun için her şeyin muhtaç olduklarının hepsi insana lazımdır. İnsan muhtaç olduğu şeye bağlanır. O halde insanların bağlılığı başkalarının bağlılıklarından daha çoktur. Her bir bağlılık insanı Allahü Teala'dan uzaklaştırır. Bundan dolayı Allahü Teala'dan en uzak olan, en mahrum kalan mahluk insandır. Farisi iki beyt tercümesi. Mahlukların en üstünü insandır. Yüksek makamdan mahrum da odur. Eğer toparlanıp geri dönmezse ondan daha mahrum yoktur kimse. Halbuki insanın her mahluktan daha üstün olmasına sebep de yine her şeyin kendisinde bulunmasıdır. Her şeyi kendinde topladığı içindir ki insanın aynası mükemmeldir. Bütün mahlukların aynalarında görünenlerin hepsi yalnız onun aynasında bir arada görünmektedir. Bunun için de insan mahlukların en iyisi olmuştur. Mahlukların en muhtacı, en mahrumu, en kötüsü de yine bu sebepten insandır. Bunun içindir ki Muhammed aleyhisselatu vesselam gibi bir peygamber insandır ve Ebu Cehil gibi bir mel'un da insandır. Bu fakirlerin bir araya toplanmasına Allahü Teala'nın sebep kıldığı büyük nimet şüphe yok ki sizsiniz. Batınların cemiyeti de sizin sayenizdedir. Elbette evlat babası gibi olur müjdesine bakarak bütün ümmitler sizdedir. Lütfettiğiniz kıymetli mektup bizleri mübarek Ramazan ayında şereflendirdi. Bunun için bu büyük ayın üstünlüklerinden birkaç satır yazmak hatırıma geldi. Mübarek Ramazan ayı çok şereflidir. Bu ayda yapılan nafile namaz, zikr, sadaka ve bütün nafile ibadetlere verilen sevap başka aylarda yapılan farzlar gibidir. Bu ayda yapılan bir farz başka aylarda yapılan yetmiş farz gibidir. Bu ayda bir oruçluya iftar verenin günahları affolur. Cehennemden azad olur. O oruçlunun sevabı kadar ayrıca buna da sevap verilir. O oruçlunun sevabı hiç azalmaz. Bu ayda emri altında bulunanların işlerini hafifleten, onların ibadet etmelerine kolaylık gösteren amirler de affolur. Cehennemden azad olur.
Ramazan-ı Şerif ayında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem esirleri azad eder, her istenilen şeyi verirdi. Bu ayda ibadet ve iyi iş yapabilenlere bütün sene bu işleri yapmak nasip olur. Bu aya saygısızlık edenin, günah işleyenin bütün senesi günah işlemekle geçer. Bu ayı fırsat bilmelidir. Elden geldiği kadar ibadet etmelidir. Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmalıdır. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilmelidir. Kur'an-ı Kerim Ramazan'da indi. Kadir Gecesi bu aydadır. Ramazan-ı Şerif'te iftarı erken yapmak, sahuru geç yapmak sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu iki sünneti yapmaya çok önem verirdi. İftarda acele etmek ve sahuru geciktirmek belki insanın aczini, yiyip içmeye ve dolayısıyla her şeye muhtaç olduğunu göstermektedir. İbadet etmek de zaten bu demektir. Hurma ile iftar etmek sünnettir. İftar edince zehebe zama vebtelletil uruk ve sebetel ecr inşallahü teala duasını okumak, teravih kılmak ve hatm okumak mühim sünnettir. Bu ayda her gece cehenneme girmesi gereken binlerce Müslüman affolur, azad olur. Bu ayda cennet kapıları açılır. Cehennem kapıları kapanır. Şeytanlar zincirlere bağlanır. Rahmet kapıları açılır. Allahü Teala bu mübarek ayda onun şanına yakışacak kulluk yapmayı ve Rabbimizin razı olduğu, beğendiği yolda bulunmayı hepimize nasip eylesin. Amin. Oruç tutmak güç olan yerlerde oruç tutanlara ve din düşmanlarının yalanlarına aldanmayıp oruçlarını bozmayanlara daha çok sevap verilir. Ramazan-ı Şerif ayı İslam dininin namusudur. Aşikâre oruç yiyen bu aya hürmet etmemiş olur. Bu aya hürmet etmeyen İslamiyetin namus perdesini yırtmış olur. Namaz kılmayanın da oruç tutması ve haramlardan kaçınması lazımdır. Bunların orucu kabul olur ve imanları olduğu anlaşılır.